Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ruh, ibadet bedendir. Niyet ruh, şekil olarak ibadet de bedendir. Ruh olmadan bedende hayat olmaz. Ruh ise bedenden ayrıldıktan sonra da yaşantısını sürdürür. Ancak beden olmadan canlılık emarelerini tam olarak gösteremez. Bunun içindir ki Cenab-ı Hak şöyle buyurmuştur. Onların ne etleri ne de kanları Allah'a ulaşır. Fakat ona sadece sizin takvanız ulaşır. Hac suresi 37. ayet. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam da şöyle buyurmuşlardır. Ameller ancak niyetlere göredir. İnnemel a'malu binniyet. Bu hem Sahih Buhari'nin hem de Sahih Müslim'in geçen hadis-i şerif. Pek çok yerde niyeti halis olan ancak engel bulunduğu için işleme imkanı olmayan kimselerin o ameli sanki işlemiş gibi sevap alacaklarını beyan buyurmuş. Mesela bir insan dese ki şunu yapmak istiyorum Allah izin verirse yarın, ama diyelim bir mani çıktı yapamadı, yapmış gibi sevap alır. İnnemel a'malu binniyet. Onun için niyetlerimizi daima güzel tutmamız lazım, geniş tutmamız lazım, bol tutmamız lazım. Mesela yolcu ve hasta kimsenin daha önce devamlı yapmakta oldukları zikirlerini, ibadetlerini, nafilelerini yolculuk ya da hastalık sebebiyle yapamamaları halinde sanki onları yapıyormuş gibi kendilerine sevap yazılmaktadır. Adam yapıyor mesela senede diyelim 3 aydır, 5 aydır devam ettiği bir zikri var, bir ibadeti var, bir nafilesi var. Sonra birden hasta oldu, 10 gün yapamadı. Cenab-ı Hak o 10 gün yapamadığını da yapmış gibi yazıyor. Çünkü sağlam olsaydı yapacaktı. Yapmış yazıyor. Onun için niyetleri güzel tutmak lazım. Niyetten maksadımız kişiyi amele iten sebepler sayıktır. Bu Cenab-ı Hakk'ın peygamberler diliyle bildirmiş olduğu itaat edene sevap, isyan edene ceza verileceği şeklindeki ilahi verilerin tasdiki ya da emrettiği ve yasakladığı konularda Allah'ın hükmüne uyma tutkusu, Şari Teala'nın riya gösteriş yani ve şöhret, süm'a için iş yapmayı yasaklaması, en açık bir şekilde bunların kötülüklerini beyan etmesi vacip olmuştur. Yani yaptığınız şeyleri riya için yapıyorsanız sevap yerine de bu sefer tam tersi olur. Günah olur yani. Mesela bu meyanda Resul-i Ekrem de şöyle buyurmuşlar. Kıyamet gününde en evvel aleyhlerine hükmedilecek olan üç kişidir. Birincisi kahraman desinler diye cihada katılmış ve ölmüş. Orada öldürülmüş. Sen dıştan baktığın zaman bu adam şehit diyorsun ama değil. Kahraman desinler diye savaşa katılmış. Hakikaten kahraman demişler. Ama sevap yok. İkincisi alim desinler diye ilim öğrenmiş ve öğretmiş bir adam. O da öyle mesela ilminden sevap alamaz. Ama insanlar der, o çok alim. Hele günümüzde çok var böyle. Gerçekten kitapların dibini biliyorlar. Kenarında köşesinde kalmış şeyleri biliyorlar. Alim. Ama o ilimle kaç kişiye Hidayete sebep olmuş. Tam tersine bozuyor, yıkıyor. Bu da öyle. İlim onu helak etti. Alim desinler. Dediler. Ne oldu? Kendini kurtaramaz. Üçüncüsü de cömert desinler diye hayır. Hayır yapan, hayır yollarına harcamalarda bulunmuş kimse. Bunlara da öyle. O çok cömert insan. Cömert de gösteriş için cömert. Meleklere emrolunur ve bunlar yüzler üstü cehenneme sürüklenirler diyor hadis-i şerifte. Sahih Buhari'de geçiyor bu hadis-i şerif. Cenab-ı Hak her türlü kötü niyetten, riyadan, sum'adan hepimizi muhafaza buyursun. Niyetlerimizi de salih yapsın, duru yapsın, temiz yapsın, güzel yapsın inşallah. Dolayısıyla öldüğümüzde de amellerimiz öyle devam eder. Bir adam dese ki köprü yapayım, bütün köy yararlansın, yararlanır. Öldükten sonra da o köy durduğu müddetçe yararlanır. Bunun gibi cami yaptırsa, öyle bir okul yaptırsa, öyle bir medrese yaptırsa, öyle bir yani ne yaptırırsa, insanlara faydası olan ne yaparsa kendisi ölse bile o devam eder. Sadaka-i cariye dediğimiz budur. O yüzden niyetlerimizi, ibadetlerimizi, her şeyimizi temiz, güzel bir niyetle, ruh temizliği, niyet ruh. Böyle bir ruhla yapalım. O zaman ibadetler o ihlasla, o ruhla hem çok güzel olur, makbul olur, hem de daim olur Allah'ın izniyle. Allah yar ve yardımcımız olsun. Amin.